Bela mıknatısları.
Bravo.
Nasıl ama?
Oh my god! Wow! Hayatımda duyduğum en iğrenç grup ismi.
Allah kahretsin abi, Allah kahretsin ya. Size şu okulda beni bir kere de takip etmeyin dedim değil mi?
Gizli bölmen olduğunu şimdi mi öğrenecek?
Ya konumuz bu mu Mert?
Kaç yıllık arkadaşı şimdi mi öğrenecektik?
Tırnakları kırılır diye korkar bence.
Bombastic side eye.
Saat on yönünde. Çaktırmayın.
Oğlum Mert var onda.
On yönünde oğlum işte.
Oğlum Mert var.
On oğlum işte şu taraftan.
Onun neresi lan?
Kız nasıl biri?
Sana ne?
Sizce baş belaları nasıl bir isim?
Oğlum ne diyorsun sen?
Ne zırvalıyorsun sen be?
Grup ismi.
Bak sen neyin kafasını yaşıyorsun kardeşim ya?
Ne yapayım abi? Bakın şöyle. Grup fotoğrafı için.
Buradan kimseyi göremiyoruz ki. Başka bir yere geçelim.
Yok ayağa kalksana sen.
Evet. Kimler sahneye çıkmak ister?
Karantinaya alındık.
Ha. Öyle mi? Ben de oradaydım ya.
Öpüyorsanız ayrılın, öpüyorsanız ayrılın. Ha çiğ, çiğ köfteler geldi soğutmadan.
Dıkıdıklar! Sizin için biraz zor olacak düşünmek.
Tuvalete gidiyorum, gelecek misiniz?
Yok canım yok, kalsın.
Ne gülüyorsun?
Sana ne?